Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Hipotez Yayınları'nın hazırlamış olduğu ikinci dönem birinci yazılı sınav örneklerinin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Arkadaşlar kesirlerle toplama çıkarma işlemi yapmak için ne gerekiyordu? Öncelikle paydalarımızın eşit olması gerekiyor. Eşit değil ise de biz eşitliyoruz. Burada paydalar eşit olduğu için payları topluyorum. dört, beş daha dokuz paya yazıyorum. Payda aynen kalıyor. Aynı şekilde on üçten altı çıktı yedi. Payda aynı şekilde kalıyor. Burada paydalar eşit olmadığı için öncelikle paydaları eşitliyorum. dört ile genişletiyorum burayı. üç tam sekiz bölü yirmi eksi bir tam on bir bölü yirmi. Şimdi arkadaşlar burada tamları çıkartabiliriz fakat payları çıkartamayız. sekizden on bir çıkmaz. O yüzden bileşik kesre çevirelim. üç ile yirmiyi çarptım altmış, sekiz daha altmış sekiz bölü yirmi eksi bir ile yirmiyi çarptım yirmi, on bir daha otuz bir bölü yirmi çıkarttığımda da otuz yedi bölü yirmi kalacaktır. Bir top kumaşın sekizde üçü ile elbise, yirmi dörtte beşi ile gömlek dikiliyor. Buna göre geriye kalan parçanın bu top kumaşın kaçta kaç olduğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ilk önce harcanan kısmı bulalım. Paydaları işliyorum. Şurayı üç ile genişlettim. Ne olacaktır? dokuz bölü yirmi dört artı beş bölü yirmi dörtten on dört bölü yirmi dördü kumaşın kullanılmış. Kumaşı bir bütün olarak kabul edecek olursak bir bütünden de on dört bölü yirmi dördü yani kullanılan kısmı çıkartıyorum. Altına gizli bir yazdım. yirmi dört de genişlettim. yirmi dört bölü yirmi dörtten on dört bölü yirmi dördü çıkarttığımda da geriye on bölü yirmi dört veya iki ile sadeleştirirsek beş bölü on iki kalacaktır. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Ondalıklı gösterimlerde toplama çıkarma yapabilmek için öncelikle virgüllerin alt alta olması gerekiyordu. Hemen yapıyorum arkadaşlar. yedi tam onda sekiz, bir tam onda üç. Bakın burada bir tane basamak boşta kaldı. O zaman burayı sıfırla tamamlıyorum. Toplama işlemimi yaptığımızda üç, sekiz, sekiz virgülü de yine aynı hizaya koyuyoruz arkadaşlar. Burada da dokuz tam onda dörtten iki tam binde dört yüz otuz biri çıkartıyorum. Boş kalan yerlere sıfırla tamamlıyorum. Çıkarttığımda arkadaşlar şurada dokuz, burada dokuz, altı kaldı. Burada dokuz, burada sekiz, altı kaldı. Virgülü de yine aynı yere yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini bulunuz. Ondalık gösterim kullanabilmemiz için paydanın on, yüz veya bin olması gerekiyordu. Burada payda zaten on arkadaşlar. Tam kısmı olmadığı için sıfır tam. onda yedi yani virgülden sonra bir basamak olacak. Oraya da yediyi yazacağız arkadaşlar. Sıradakine geldik. Tam kısmımız bir tam arkadaşlar. Binde olduğu için virgülden sonra üç basamak yazmalıyım. Oraya da kırk biri nasıl yazarım arkadaşlar? sıfır kırk bir olarak yazıyorum. Ama buraya dikkat. Şimdi arkadaşlar C seçeneğinde paydamız on, yüz veya bin değil. Ben kendim genişleterek paydasını on, yüz veya bin yapacağım. iki ile genişletiyorum. Burası altı bölü on oldu. Tam kısmı yok yani sıfır tam. onda altı yani virgülden sonra bir basamak olacak. Oraya da altıyı yazıyoruz. Diğerine baktığımızda ise burayı dört ile genişletiyorum arkadaşlar. üç tam sekiz bölü yüz oldu. Burada da tam kısmımız üç tam. Yüzde dediği için arkadaşlar virgülden sonra iki basamak yazmalıyım. Oraya da sekizi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? sıfır sekiz olarak yazıyoruz. Aman yine buraya dikkat edelim. Aşağıda verilen kesir ve ondalık gösterimleri yüzde sembolü ile gösteriniz. Yüzde sembolünü kullanabilmemiz için de arkadaşlar paydasının yüz olması gerekiyor. Bakın burada paydamız zaten yüz. O zaman yüzde sembolünü kullanabilirim. Pay kısmını da getirip yazıyorum. yüzde yirmi üç. Burada paydamız yüz değil. O zaman beş ile genişletiyorum. otuz beş bölü yüz. Paydamız yüz olduğuna göre yüzde sembolünü kullanabilirim. Pay kısmındaki sayıyı da getirip buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki ondalık gösterimi öncelikle kesre çevirelim arkadaşlar. Tam kısmımız sıfır tam, yani tam kısmımız yok. yüzde on dokuz yani yüzde pay kısmına da on dokuzu yerleştirdik. E, yüzde olduğu için direkt yüzde sembolünü kullanabilirim. yüzde on dokuz olarak yazdık. Buraya geldiğimizde ise burası da sıfır tam onda sekiz. Burada da paydamız yüz olmadığı için onla genişletiyorum. seksen bölü yüz oluyor. Buradan da yüzde sembolünü kullanacak olursak yüzde seksen olarak yazabiliriz. Aşağıda verilen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar kesre çevirelim en basit yöntemiyle. Burası bizim için nedir? altı bölü on. Burası bizim için elli üç bölü yüz. Burası da zaten bizim için üç bölü dört. Arkadaşlar hepsinin paydasını yüz yapmaya çalışalım. Şu birinci kesrimizi onla genişlettiğimizde altmış bölü yüz olacak. E bu zaten elli üç bölü yüz. Burayı da yirmi beş ile genişletelim. yetmiş beş bölü yüz. Şu anda hepsi kesir şeklinde ve hepsinin paydası eşit. Paydalar eşitken payı büyük olan büyük, küçük olan küçüktü. O zaman en küçük hangisi olacaktır? Kare. Kare bizim için en küçük. Sonra hangisi gelecektir? altmış yani üçgen gelecek. Sonra da Yuvarlak gelecektir arkadaşlar. Aşağıda verilen sayı doğrularında oklara karşılık gelen ondalık gösterimleri bulunuz demiş arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Öncelikle şuralara sıfır yazıyorduk. Bakın sonra zaten on eşit parçaya bölündüğü için birer birer gideceğiz. bir tam yüzde yirmi, bir tam yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç. Bakın buraya hangisi denk gelecek? bir tam yüzde yirmi üç denk gelecektir. Yine burada da hemen sıfırla tamamladım. Bir sıfır ekledim. on eşit parçaya bölündüğü için sonra saymaya başlıyorum. iki tam binde dört yüz altmış bir, iki tam binde dört yüz altmış iki, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış dört, dört yüz altmış beş, dört yüz altmış altı, dört yüz altmış yedi ve dört yüz altmış sekiz. Yani bu kısımda iki tam binde dört yüz altmış sekiz olacaktır. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Şimdi arkadaşlar bir sayının yüzdesini nasıl buluyoruz biz? Öncelikle yüze bölüp sonra yüzde kısmı ile çarpıyoruz arkadaşlar. Veya yüzde kısmı ile çarpıp yüz ile bölüyoruz. Bu iki yöntemle bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi üç yüz yüze bölündüğü için ilk önce üç yüzü yüze bölüyorum. Buradan üç geldi ve bu üçü yüzde kısmı ile yani altmış beş ile çarpıyorum. Buradan da üç yüzün yüzde altmış beşi yüz doksan beş olarak karşımıza geldi. yüz yirminin yüzde otuzu sorulmuş. Burada da yüz yirmi sayısı yüze bölünmediği için öncelikle yüz yirmiyi yüzde ile çarpıyorum. sıfır, altı, üç, üç bin altı yüz geldi. Sonra yüze bölüyorum. üç bin altı yüzü de yüze bölecek olursam buradan otuz altı sonucuna ulaşıyoruz. Aşağıda verilen çizimlerin sembol ile gösterimlerini yazınız. Bakın arkadaşlar birinci gösterimimiz doğrudur bizim için. Doğruları biz nasıl isimlendiriyorduk? Büyük harflerle üzerindeki iki noktayla isimlendiriyoruz. Yani biz buna A B doğrusu diyebiliriz. Uçlarını kapatmıyoruz çünkü bu doğru, doğru da sonsuza gidiyor. Veya nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? A B üstüne doğru sembolünü yerleştirebiliriz. Diğerine baktığımızda ise bu bir ışındır arkadaşlar. Işında dikkat etmemiz gerekiyordu. Başlangıç noktasından sonsuza giden tarafa doğru isimlendirme yapıyoruz. Yani bu ışınımız D C ışınıdır. D noktasından başladığı için, yani D noktası sınırlı olduğu için D noktasında o zaman şöyle kapatıyorum. Veya nasıl isimlendirebilirim? C D desem bile yine D tarafını kapatmam gerekiyor. Veya şuradaki gibi bir gösterim yapacaksam da ne diyeceğim? D C, tabi D tarafında sınırlı olduğu için şu şekilde de gösterebiliriz.
Diğerine baktığımızda ise bir doğru parçasıdır. Doğru parçasında her iki uç sınırlıdır. Bu yüzden E ve P noktalarının olduğu tarafı sınırlıyorum arkadaşlar. Veya bunu nasıl da gösterebiliriz? E, F üstüne bir doğru parçası çizerek de gösterebiliriz. Aşağıda kare kağıt üzerinde A, B, C noktaları işaretlenmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A noktasının C noktasına göre konumu sorulmuş. O zaman C'den hareket ederek A'ya ulaşmaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş birim sola gittim arkadaşlar. beş birim sol. bir, iki, üç birim de yukarı çıktım. üç birim yukarı diyorum. O zaman demek ki A noktasının C'ye göre konumu nedir? üç birim, beş birim solda, üç birim yukarıdadır. B noktasının A noktasına göre konumu, o zaman A'dan yola çıkarak B'ye ulaşmaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş birim aşağıda. bir, iki birim. iki birim de sağdadır arkadaşlar. O zaman B noktasının A noktasına göre konumu nedir? beş birim aşağı, iki birim sağ diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.